Gece yarısı ne yaptığımı göstereyim hemen. Havuç doğruyorum. Bakar mısınız? Havuçlarım burada, poşetlerim burada. Hemen doğrayıp difrize koyacağım. Yine duramıyorum ama aynı zamanda da Virgin River izliyorum. Tabii ki dizimi. Ben onu bitirmeden bana rahat yok. Hadi sizlere iyi geceler. <laughs> Yarın sabah görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhaba. Ne yapıyoruz sabah sabah? Sabah sabah dediğim çok geç uyudum. Evet, çok geç uyudum çünkü o diziyi bitirmem gerekiyordu ve bitirdim. Bitirdikten sonra ne yapacağım şimdi, değil mi? Her gün bir tane bir tane izle. Çöpler atıldı. Bugün pazartesi ve siyah çöpler de çıktığı için onları attık ve yıkayacağım. Şimdi kahverengi çöpün geçmesini bekliyorum. Bir güzel hortumla yıkayacağız. Oh, bir tane çuvalım kaldı depoda. Hani depoyu temizlemiştim ya, 6 tane çuval böyle dizmiştim. Tek bir tane kaldı ve bu boşaldığı için şu anda onu da içine atıp depodaki çöplerden kurtulmuş oluyoruz. Çamaşırlarımız burada. Gördüğünüz gibi. Ama bugün kuruyacaklar. Bugün hava çok güzel. Ay, ben de uyandım ve duş aldım. Çok terlemişim akşam. Hiç böyle yani uyarken niye terlediysem. Dün oyuncak bulduk. <laughs> Kızımla bahçeye giderken size göstermeyi unuttum. Bakar mısınız? Ben bir tane ayıcık böyle bebek oyuncakları çıkarmışlar sokağa. Onu buldum ve bir aslancık, böyle gözleri plastik olmadığı için pufiye, tam pufilik yani. Oynuyor onlarla küçük küçük. Fakat bunu da eşim kaynımla nereye gidiyorlardı bilmiyorum. Bakar mısınız? Bunu ne diyorlar Türkçe? Ay biliyorum da işte aklıma gelmiyor. Pumpal. Bulgarcası pumpal. Böyle ne oynuyorduk ne oynuyorduk. Ay böyle eski falan antika <laughs> tipi diye. <laughs> Eşim biliyor ya, severim. Almış onu. Dedim iyi yapmışsın. Koy oyuncaklarımın yanına. Öyle. Günümüze başlayalım. Ne yapalım? Dün dizi izlerken havuçları doğradım. Poşetledim ve aklıma ne geldi? Ben dün biber toplayacaktım ya, toplamadım. O biberleri de aynı şekilde yapabilirim. Böyle uzunlama uzunlama. Mesela o köftelerin arasına dizmiştim ya. Uzunlama kesip onları Böyle bir güzel yıkadıktan sonra biraz havlu kağıtla kurudum. Hani buz gibi olmasınlar diye dipfrizde. Onları öyle poşetleyebilirim. Sonra yemekte kullanırım. Yani nasıl kullanacağına bağlı. Bütün bütün böyle uzun uzun kullanmazsam doğrarım da kullanırım. Onu bugün yapacağım. Bugün aklımda o var. Bahçeye gidince tüm biberleri, çünkü kocaman kocaman biberler de var. Ziyan olacaklar. Domateslerimiz de orada. Pazarda gibi dizdi eşim onları. <laughs> Görüyor musunuz? Ay. Böyle bakıp bakıp alıyoruz, yiyoruz. Artık bir ay daha yersek yeriz domates. Sonra gidiyorlar. Umarım ben gelene kadar yeşil domates kalır. Çünkü turşusunu kuracağız yeşil domatesin. Daha lahana alacağız. Lahana turşusu istiyorum bu yıl. O lahana suyu çok güzel oluyor. Sonra sarması, ekşi lahana, işte kapuska yemeği falan yapmak için kışın. Umarım becerebiliriz. <laughs> Hiç kurmadık daha. <laughs> İlk defa. Ama bakıp bakıp böyle nasıl yapıldığını. Tuzlu su değil mi? Yani lahanayı koyuyorsun. Tabii onun da bir inceliği vardır öyle. Koyup atmakla olmuyor. Kahve içeceğim. Öyle dolanıyorum evin içinde. Oğlum uyandı. Ona kuskus yaptım. Sabah sabah. Ya makarna ya spagetti. Dedim kuskus yapayım oğlum. O kuskusu da çok severler. Böyle kırmızı yağı kavuruyoruz. Ha, kırmızı yağı. Kırmızı biberi yağda kavuruyoruz. Ve o işte haşladığımız kuskusun üzerine bir de peyniri böyle elimle ufalıyorum. Bayılıyorlar. Makarnayı da öyle yerler. Bayılıyorlar. Şimdi götürdüm, bir gördü. Ama kuskus sürprizdi. O makarna falan yapacağım sandı. Bir baktım bir paket kuskusum var. Ay, Bulgar marketine gitsek mi? Gluten yok ya. Benimkiler çok sever. Böyle gün içinde ekmeğin üzerine sürerler. Üzerine de peynir. İşte Bulgaristan'da büyümenin <laughs> avantajları. Kızım da misal peynirsiz. Ve gidip Bulgar marketinden birkaç kavanoz gluten almak istiyorum. Ama sadece istiyorum şu anda. Gider miyim gitmez miyim üşeniyorum. Arabayı oradan al çıkar. Git sonra gel park yeri ara. Ne bileyim, uzun uzun işler. Şu an için üşeniyorum ama aslında erkenden gidip almak gerekiyor. Daha saat 8. Şimdi kasabamız şu an uyanmaya başlıyor değil mi? İşe giden gidecek. Park yeri bulmak daha kolay.
Ama sabahın köründe de kahvemi içmeden hiçbir şey <laughs> yapasım yok. Aman bakarız. Gün içinde belki giderim. Böyle birkaç kavanoz alıp koymam gerekiyor. Lutenitsa yapmak zor iş. Kendim yapamayacağım. Yani yapmak için bir sürü şey almam gerekiyor değil mi? Niye gideyim şimdi para vereyim? Burada var 2 euroya bir kavanoz. <laughs> Şimdi yapabildiğim şeyleri yapıyorum. Yapamadıklarımı gidip satın alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. Aşkım. Bu da burada kemiğinle. İşte herkesin hayatı. Şu kemiği buraya geliyoruz, buraya getiriyor. Yatak odasına gidiyoruz. Ne var şu kemikte bilmiyorum ben. Çok seviyor oyuncağını. Kahvemi içeyim. Gelirim yanınıza. Şu an kahve içerken elma sirkesi videolara bakıyorum. 10-15 tane bakmışımdır. Size bir sorum olacak. Bu elma sirkesi yaparken niye şeker koyuyoruz? Koymasak olmuyor mu? Bir tane de şekersiz tarif yoktu. Bal bile koyan var. Yani şekeri yemeyeceğiz ya. İlle de koyulması mı gerekiyor işte fermente olması için? Tuhafıma gitti. Ben koymak istemiyorum şeker. Ne olur bana şekersiz tarif verin. <laughs> Ne yapayım ben şimdi? Her biri koyuyor. Bir de eski sirkelerinden koyuyorlar. Ama ev yapımı olacak. Tamam, o sirkeyi ekleyebiliriz daha çabuk. Sirke oluşması için. Ama benim acelem yok. Yani bir yılda da olursa sorun değil benim için. Kendi kendine olursa olmuyor mu? Onun kendi şekeri var ya. Ay kafam karıştı benim. Neyse. Biraz daha araştırayım. <laughs> Ay size saçma sapan geliyor olabilir ama ben doğal yapacağız ya, niye şeker koyuyoruz? Rafine şeker bir de böyle kaşık kaşık. Doğal olacaktı bu. Neyse. Bakmaya devam. Ve sabahın köründe çarşıya gidiyorum. Çarşıya bir tur atıp geleceğim. Niye biliyor musunuz? Zipli poşetim kalmamış. Oh, o poşetlerden alıp biberlerim için bu akşam. Bu akşam mı daha erken gidesim var da. Çünkü öğleden sonra gidince işte Çakal'la, ablamla ne bileyim oturup kahve içiyoruz. Erkenden gidip toplasam mı diyorum. Bakalım. Göreceğiz. Bir tur atayım çarşıda da neler var neler yok. Dediye geldim bakınmaya. Ama hiç gönlüme göre bir şey yok.
Yani bir şey almaya da gelmedim de öyle bir bakayım dedim. Bu ne? Muffin tavası. Ay ay. Güzelmiş. İlle de para harcayacağım yani. Ama bunlara bakar mısınız kurabiye koymak için? Ay çok şeker. Neyse. Evet, çarşıda bir tur attım geldim. Neler aldım bakalım hep birlikte. Bakın maydanoz aldım. Böyle saksısıyla beraber. Onu ne yapacağım biliyor musun? Benim küpe çiçeğim var ya. Mutfaktaki o büyük saksıda. Onu çıkaracağım arkadaşlar. Bunu ve içerideki fesleğeni o pencerenin üzerine koyacağım. Umarım böyle makasla kestikçe çıkar. Bio. Sözde. Sonra ablamın yanına gittim. Turşu alıyorlar böyle salatalık turşusu. Kız dedim bana kavanoz ver ama kapağı yok. Dedim kapak önemli değil, sirke yapacağız ya. Kapağı olmasa da olur. Böyle tülbentle kapatıyorlar. Sonra Netto'ya gittim. Muz aldım. Çıkarayım şunları. Avokado aldım. Ve limon. <laughs> Netto'dan aldık. Ha, bir de kahve. Bir de şunları eşim sever. Şunlardan tatlılar. Aldım iki tane. Ve niçin gittiğimizi unutmayalım değil mi? Zipli poşetler. Artık ne koyacaksam bir sürü aldım. Ama önemli değil. Ben bazen sandviç falan da koyuyorum onlara. Aşkım gel bakayım. Burada bir tane şey olması gerekiyordu. Evet. Çantamda her zaman kemik taşırım. Böyle ona almışım gibi oluyor geldiğimde. Aa, Teddy'den neler aldım? Puffy Nine. Tuka.
Toka aldım. Şunu kızımın tokası. Ya bakın bakın bir şeyler yok. Ve saçım hep toplu olduğu için şuram ağrıyor sonra. Ve saçların işte dipleri de kökleri de nefes alamadığı için böyle değişik değişik tokalar aldım. Teddy'den bir tek şu tokaları alıp çıktım. Ve kahve. Tchibo'nun espressosunu gördüm 10 euroya. Bir tane yedek olsun. Ve ablamın yanı başında Araplar var. Berber, Suriyeli mi Arap mı bilmiyorum ne olduğunu, işte onlardan. <laughs> Ay bir yemek yapıyorlar. Ablam onu hep anlatıyor bana. Şimdi geçerken gördüm, kahvaltı ediyorlar. Fulmuş adı. Ful mu? Fül mü? Ne bilmiyorum. Tahin, yoğurt. İçinde nohut varmış, barbunya varmış, domates falan. Ama nasıl banıp banıp yiyorlar böyle. Uf. Ablam da çok sevmiş o yemeği. Bir kere datmış. Ay kız Zeyno çok güzel, çok güzel. Dedim bir kaşık, sadece bir kaşık tadayım. Hiç öyle şeyler bilmiyorum ben. Benim yapmadığım bir şeyse yemem de. Neyse rahat bırakma. Aa, bir tokam daha var. Rahat bırakmadı beni ablacığım. Tokaları aldık. Böyle evdeyken en azından işte olmaz da ya da olur. Ama bakarız evdeyken en azından biraz saçım dinlensin. İşte saçımı kestirmemin sebebi. Uzatınca hep toplu tutuyorum. Yani bırakamıyorum. Hep toplu. Ne yapayım? Dayanamıyorum. O yüzden kestiriyorum. Ama şimdi kızım biraz uzat anne dediği için hadi bakalım uzatalım. Uzatmak da ne bileyim. Ay niye uzatıyorsak. Neyse canım sıkılınca bir daha keseriz. Bunlar Teddy'den acaba iş görür mü? Görsün. Bu kadarcık. Çarşıda bir tur attım. Bakkala gidecektim. Unuttum. Nohut almam gerekiyor. Çiğ nohut koyuyorlar sirkeye. Ben şeker koymayacağım arkadaşlar. Kendi kendime. Pufi. Çalışıyorlar şimdi komşular yine. Gel buraya. Gel. Gel içeri girelim. Hadi hadi. Pufi. Kime diyorsun? Pufi. <laughs> Duş almış hali. Mehmet'in işi yok. Kendi iş arıyor galiba. Canı sıkıldı. Aldı kızımı yıkadı. Değil mi kızım?
Sen de ne yapıyorsun? Video çekmek istiyorsun. Böyle duş aldık video çekilir mi?
Kendi diyor niye çekmiyorsun diyor kızımı diyor video. <laughs> Videoya çekmek istiyor. Kuzum. Aşkım bakar mısınız? Oldu bu sosyal gibi çirkin.
Sıçan gibi oldu.
Çirkin. Çirkin kızım benim. Ne yapıyor babası? Ne yaptı seni? Hadi bakalım.
Acı kurula salonu yapacak şimdi bir silkecek kendi.
Birazcık böyle. Ha, şimdi bir silkeleyecek.
Tekerlenecek şimdi yerde.
Aşkım. Ama nasıl dinledi?
Döşeklerde, çarşafları lazım değiştirirsin şimdi.
Değiştireceğiz, işimiz ne artık?
Çek şimdi.
Yok, yatak odasının kapısını kapa. Girmesin şimdi.
Yo, onun yeri o da. Orada silecek kendini.
Ama şimdi biz orada değiliz. Burada duracak.
Sal bak. Sal.
Salmayacağım.
Sal sal. Salma. Bak nereye gidecek korunma. Sal. Sal da silkelensin bakalım.
Dur kızım, bir güzel sileyim ben kızım önce. Değil mi? Bak oturdu. Şimdi onu bir daha yıkayacağım diye korkuyor. <laughs> Kapıdan mı?
Pufi.
Hadi bakalım kızım. İnecek mi?
Sal sal. Silkelensin.
İnmiyor.
Tutsana.
Hadi aşkım. Hoppa.
Hadi bakalım. Ha.
Gel. Bak kaçtı. Kaçtı. Ben sana dedim. Ha git şimdi oraya yat toz toprak için. Şimdi güzel yalayacak kendini.
Pufi gel.
Temizleyecek. Oy. Yine dört ayağımın üzerine düştüm. Arkadaşımı aratmışım. Yalnız gitmek istemiyorum ya Bulgar marketine. Renka tukasam. O yüzden aradım. Dedim bunun ille yolu düşer Friedberg'e falan. Hemen de tabii ki işi var. Mektup gelmiş sağlık sigortasından. <laughs> Oraya gidelim mi, sen evde mi, evde olduğunu bilmiyordum falan. Dedim evdeyim. Evdeyim, hadi gidelim. O da tam yakın yani. Bulgar markette yakın. İyi, Lüdenit'i almaya gidiyoruz arkadaşlar. Renka. Ay arkadaşımı 2 haftadır görmüyorum. İşe nasıl başladık hiç görmedim. Bugün ilk defa göreceğim. Oh, arkadaşımın çiçeklerine bakar mısınız? Bakar mısınız? Şunlardan anneme koparmıştım. Muşkat mı bunlar? Ay bir de bilsem. Neyse. Onu tuttu, ben de tutmuyor. <laughs> Ay ben beceremiyorum demiyorum da. Aa, bu kasım patı değil mi? Açmamış daha. Evet, kasım patı. Çok güzel. Buradan birkaç saksı eve götürmem gerek.
Bu domatesler de yani istemeden çıkmışlardı. Bırak dedim, kazıklara bak. Benim boyumca domates. İşte güneşi arıyor. Gölge burası. Ama var. Küçük küçük domatesler var. Bak, dedim iki tane bağlı onları. Olur onlar. Oy. Şimdi bekle de bekle. Hadi hazırlansın bizim prenses. Ne? Ела да те покажа. Ти се криеш ли? Кажи merhaba.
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 Какво правиш, Ленка?
Чакай сега. Да погледнеш ли?
Пак кажи.
Ти много отслабна.
Çok zayıf olmuşum. Ти не ме виждаш от 3 седмици или 2.
Що кашля?
Виж.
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 Супер.
Ama на кантара не показва, че съм отслабнала, Ренка.
Много си отслабнала.
67 ми... Ама утре.
Няма го...
Миналата седмица. Това ли?
Да.
Ay çok zayıflamışım.
Показа ли моите цветя?
Öyle dedi arkadaş. Dur bir moralim. А?
Моите цветя показа ли?
Да.
И моите домати.
Çiçeklerimi göster. Evet, evet, да, и тях ги показах. Hasta arkadaşım öksürüyor. Да, показах им, показах.
Юли месец съм ги насадил.
Ya.
Виж се.
7. ayda koydu oraya. Ama те сами си излязоха, нали?
Да, в цветята бяха.
А, в цветята. Аз помислих там. Çiçeklerin arasında çekirdek düştüyse kendi kendine çıkmış, o da onları oraya bırakmış.
Не, ето в това цвете и в това. И аз ги буцнах е там.
Сега.
Писмото да го взема.
Вземе.
Или искаш ние? Това нали знаеш от кое, дето и ние ги знаеме.
Да бе, да, ще го дадем писмото там и ще се оправим. То, да, абсолютно.
Ще подпишем и после ще го пуснем.
Ама на твое име ли е?
На дечката.
А. Hadi bakalım, kocasının adına gelmiş. Ve geldik Bulgar marketine. Zayubayuları bilen var mı? Soleti, Soleti. Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Fıstık alalım eşime. Ay çekirdek de var ama bunlar güzel midir acaba? Renka? Кои са хубави тия семките?
Кое? Семки ли? Аз си взех детелина, ама те не са едри.
По-едрички искам.
Вие тук гледаме, тия са едри. Гербки. Ама са по-малко.
Ama не се виждат, не са едри.
Моите аз е тия детелината си.
İçi görünmüyor ki, ben iri arıyorum.
Те тия трябва са едри.
Neyse.
Три пъти ги снял.
Naa.
И как
Bunlar da güzeldi ama şunlardan 2 tane alayım hadi. Bulunsun. Burada ne var? Ay şu kruvasanları seven değil. Bayılırım. Ama çikolatalı yok. Aa var. Yok. Kız. Aa şu. Hadi ben yemeyeceğim ama oğlum sever.
Искаш ли такова?
Какво?
Ya lüten almaya geldim. Neler alıyorum ya.
Да. Нали
Gris. Deska zakuska. Tabii ki alacağız ama yemeyeceğiz. Şimdi gelelim lütensalara. Bu bak. Bunlar iri. İri olan çok güzel.
Вземи от всички.
Parçacıklar var içinde. Искам едро.
Олинеско е много готино.
Искам едро и такова.
Кьопалото е добро.
Ренка, дай ми. Aa, Köpoğlu.
Да, много е готино.
Aa, Köpoğlu. Alalım mı bir tane tadalım?
Ето ти домашна. И тя е едричка.
Финно смляна искам.
Ето Олинеско. По-финно няма от това. Ето я.
Hadi ver bakalım. Tamam. Koy sepete.
Олинеско. 5. Колко още ще вземеш?
Олинеско ми дай още три. Bir sürü alayım koyayım depoya. Ben uğraşamayacağım.
4 ще вземеш Олинеско.
Да, още три, едно сложи и едро взехме, нали?
Да.
Şu Köpoğlu'ndan bir tane daha alayım.
Кьопалото е перфектно.
Yaparım yapmam. Belli olmaz.
Аз не знам, що не се сама.
Aa, Brezilya kahvesi. Ay, Bulgaristan'da gibiyiz. <gasps> Renka viş gore mama.
Ама домашна е цяло стейче.
Bak bütün. Ay ben taşı taşı. Neyse, okey. Bak boş ver.
Имаш сега.
Lokum, lokum.
Дай да ти нося това.
Renka lokum.
Това е обикновен ли?
Gül lokumu bizim lokumlardan Bulgaristan.
Какъв искаш такъв?
Ay ne искам, аз съм на диета. Hangisinden istiyorsun diyor. Dedim istemiyorum, ben diyette. Ne var ne var. Hadi biraz daha dolanalım. Bu çikolata bonbonu da çok meşhurdur.
Зелено.
Какво?
Вземи си хамбургско черво. Дето режеш на такова и цак и отгоре яйчице.
Ne ki o? Yok.
Не сеш много здраве ти вижда.
Ha. <laughs> İstiyor mu diyor. Hayır diyorum. Ay yemez ki kimse bizde onu. O sever. Arkadaşım sever öyle şeyleri. Biz yemeyiz. Ne alalım başka?
Свършват с мачкалка.
Burada donmuş bir şeyler var. Sucuk. Kebapçı. Aa, bir kebapçı alıp koysak mı acaba? Izgara yapar belki. Bu dana. Tereşki. Aa, pini mayası var. Pini mayası gördüm. Bana bir tane pini mayası ver kako. Peynirlere bakın. Bulgar peynir.
Sepetime bakar mısınız?
Напълни за прасето.
Bir de mayonezi buldum.
А не съм üstüne koydum. Вие сега го изсипах, викам не се има.
Mayonezi çok güzel. Şu markanın mayonezi lezzeti muhteşem.
Да ходя да вие. Това какво е?
Bunlar da şarena sos. Bu bir sürü neydi o?
Ама да ги папаш ли? Да ги ядеш ли?
Aman anlayın işte bir arada. <laughs> Bilen bilir. Şundan da aldım. Sızdırma.
Желирано такова.
Hadi bakalım evimize gidelim. Gidelim evimize. Çok para harcadık. Renka renka. Şimdi Edeka'ya geldik. Arkadaşımın işi var. Bir gördüm tavuk satıyorlar. Grillde tavuk. Ay nasıl iyi gelir bana yemeğe. Aldım. Koyayım şuraya. Bunlar poşetlerim. Oh, güzel bir alışveriş yaptım. İyi oldu be. Arkadaşım da şimdi gelse eve gitsek. Vallahi saat 2'ye geliyor arkadaşlar. Yoruldum. Bittim. Dolanırken onun işlerini, benim işlerimi. Ama iyi, lütensaları aldık, zakuskaları. Bunu canım istemiyor, yemeyeceğim. Ama oğlum bunları buzdolabına koyuyoruz. Vallahi katır kutur götürüyor. Yesinler çocuklar. Her şeyimizi aldık. Burkanları sırt çantama koydum. Burkan dediğim kavanozlar. Lütensa kavanozlarını. Onlar daha ağır olduğu için onları depoya yerleştirdik mi? Oh, canımız rahat edecek. Yarın yine işimiz var arkadaşımla, arabayla. Onların şirketleri vardı ve muhasebeciye gitmesi gerekiyormuş. Muhasebeciden sonra bakalım nerelere götürecek beni. Etrafı göstereyim. Oh, hava güzel, efil efil esiyor. Ama güneşte kalırsanız sıcak. Bakalım. Yarın yine gezmelerdeyim anlayacağınız. Yarım saatinde diye çıkıyoruz. 2 saatte eve gelemiyoruz. Eve gelebildik. Hey, çok şükür. Şimdi şunları dikeceğim. Kaldı bu da burada. Sabahtan itibaren. Ay, nasıl yoruldum, nasıl yoruldum. Şimdi yemek saatimi bekliyorum. Ve yemekte ne var? Ay neydi? Tavuk. Tavuk aldım ya. İşte o tavuğun etinden yiyeceğim. Köpoğlu. Hazırladım bir burkanı açacağım. O köpoğlundan. Yani tatmam gerek. <laughs> Sadece tavuk eti ve köpoğlu yiyeceğiz bugün. Yarın da tartı günüm. Ay kızlar heyecanlıyım. Hadi bir tahmin yazın bakalım bana. 67 kiloydum. Tam 67 kiloydum bir hafta önce. Şu an kaç vermiş olabilirim? Yani ne kadar vermiş olabilirim ya da kaç kilo olabilirim sizce?
Ben diyorum ki 66. Ben o bir kiloyu gözden çıkardım. Ben 66 diyorum. Siz ne diyorsanız yazın. Bakalım bilen olacak mı? <laughs> Ay ne heyecanlandım. Umarım gitmiştir. Çünkü gittiğini hissediyorum. Elbiselerimden gerçekten geçen haftaya nazaran gittiğini hissediyorum. Ve kaçayım artık. Yoruldum, dinleneyim. Öğleden sonra zaten bahçeye gideceğiz. Yani değişik bir şey olmaz. Hayatımızda her zaman o, her zamanki gibi benim basit hayatım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.